Memleketimizde. Yani Dilan Polat'a kuyruğa girip fotoğraf çektirmek isteyen bir hastane personelinden söz etmiştim. Benim önümde oldu. Murat Övüç'e Bodrum'da, işte Çeşme'de ve Kadınlar Matinesinde işte alkışlarla bilmem nelerle falan hayranlık duyanlar var. Kalite orada da düştü. Bana göre Bülent Ersoy hanımefendi de rezil bir şekilde sahne yapıyor. Korkunç bir şekilde giyiniyor. Artık arabesk söylüyor. Ama nihayetinde onun sesi, onun makam bilgisi, onun kalitesi mukayese edilmez. Artık Bülent Ersoy'dan Murat Övüç'e gelmiş bir toplumdan söz ediyoruz. Bülent Hanım her şeye rağmen ortaya bir şey koyuyordu. Ben son dönemdeki yorumlarından nefret ediyorum. Ama eski dönemlerde baktığınız zaman, eski kayıtlarına baktığımız zaman makamsal müzikle ilgili doğru yorum yapan, doğru bir ses görüyoruz. Murat Övüç'te böyle bir şey bulabilir misiniz? Bulamazsınız. Şu halde bizim artık bu ülkede birçok şeyle mücadele etmemiz gerekiyor. Bu birçok şeyle mücadele ederken bazılarında iktidarla farklı sebepten dolayı aynı yere düşmemek için özen gösteriyoruz. Şimdi şöyle bir değerlendirme yapalım. Bu soru önemli bir soru. Fatih Altaylı hapiste de olsa, ölse de, gökyüzüne de çıksa, dışarıda da olsa, büyük star da olsa şunu hiçbir zaman unutmayacağım. Nitekim kendisine de ihanet etti o kişi. Cübbeli Ahmet Bey Türkiye'de bir tarikat lideri değil mi? Cübbeli Ahmet Bey Türkiye'de bir kanaat önderi haline geldi ve artık Cübbeli Ahmet Bey Cumhurbaşkanı nezdinde de, Genelkurmay Başkanı nezdinde de her aşamada saygı gören birisi. Cübbeli Ahmet'i Türkiye'ye tanıtan kim? Fatih Altaylı. Şimdi Cübbeli Ahmet gibi bir figürü kim seviyor? İktidar seviyor. Cübbeli Ahmet gibi bir ismi kim topluma pazarlıyor? Reytingi olduğu için Fatih Altaylı pazarlıyor. Bunları ikisini yan yana koyduğumuz zaman aslında tablo ortaya çıkıyor. Siz bunların ikisine de karşı durmak durumunda kendinizi hissediyorsunuz. Ancak denklem değişiyor. İktidar Fatih Altaylı'yı içeri atıyor. O zaman bir tercih yapmak durumunda kalıyorsunuz. O tercih yaptığınızda da herhalde oturup da Cübbeli Ahmet'i Türkiye'ye tanıttığı için Fatih Altaylı Bey'i şey yapacak halimiz yok. Ne denir ona? Koruyacak halimiz yok. Daha doğrusu Cübbeli Ahmet konusunda koruyacak halimiz yok. İçeri atıldığı zaman elbette ki onun yanında olmamız gerekiyor. Benim de bu denklemde aslında doğru olanın kendi payıma bu bir akıl yürütme olarak söylüyorum, susmak olduğuna yönelik inancım tamdır. Bakın az önce Fırat bir şey gösterdi. Bir kurutulmuş patlıcan hikayesi gösterdi. Onun üzerinden de konuşacağım. Evet. Şimdi bakın.
Kurutulmuş patlıcan nefistir. Dolmasını yapardı benim babaannem, halam. Allah rahmet eylesin. Güneydoğu Ekspres, DEM Partili eş başkan kurutmalık patlıcan için kolları sıvadı diye bir haber yapıyor. Şimdi baktığınız zaman Fırat bunun altını çizdi. Abi dedi, çok tuhaf değil mi? Türkiye'de aslında habercilik yapmamız gerektiğinde, Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullardaki tabloyu anlatmamız gerektiğinde bununla karşı karşıya kaldığımızda ne yapalım? Evet, aslında bir sorunla karşı karşıyayız. Bu sorun nedir? Bu haberlerin, bu değerlendirmelerin, bu tür durumların haber değeri yok. Yani bir kere onu söyleyeyim. Ama bir biçimiyle yeni medya sürecinde bu haberimsiler haber haline geliyor. Asıl mesele ne? Sayın Başkan'ın bunu yapması, halkla bunu yapması güzel tabii. Sayın Başkan'ın buradan halkla birlikte aslında bu türden bir tavır takınması, bu türden bir toplumsal yapı içerisinde olması güzel tabii. Ama bunun bir haber değeri yok. Bu bir halkla ilişkiler haberi ve bu halkla ilişkiler haberinin bir manası da yok. Ama işte artık geldiğimiz noktada bu haberler önemliymiş gibi oluyor. Tık alıyor veya tık aldırılıyor ve Güneydoğu'da olan biten meselede çok daha büyük bir problem zaman zaman bu tür haberlerle üstü örtülür hale geliyor. Hayvancılık sorunu çok büyük bölgede. Tarım sorunu çok büyük bölgede. Bunların altını çizmemiz lazım. Daha da ileri gidiyorum. Kayyum atamaları ile ilgili sorun çok büyük bölgede. Hayat normal akıyormuş gibi davrandığımız vakit içeridekilere haksızlık ediyoruz diye düşünüyorum ben. Hayat normal akmıyor. Evet, bunları da yapıyoruz. Ama Sayın Başkan'ın bu türden bir haberinin toplumla karşı karşıya geldiğinde belki sadece ben yadırgıyorum. Olabilir. Dolayısıyla şu anda Diyarbakır gibi bir ilimizde attığımız her adım sorunken böyle bir meseleyle anılmak işine gelebilir Sayın Başkan'ın. Ama ben pek de şey yapmıyorum. <laughs> Makul bulmuyorum. Ve Sayın Başkan'ı adını ilk defa duyduk. Onun da patlıcan meselesiyle duyulmuş olması ayrıca tarihe bir damga haline geliyor. Yani tarihte Sayın Başkan'ın patlıcan kurutmayla anılması garip. İstanbul'a dönüyoruz. Yine bir başka olay. Buradan toparlayacağım tabii. Cemal Canpolat mahkemeye gidiyor ve ifade veriyor. Cemal Canpolat kim? Cemal Canpolat bir önceki İstanbul İl Başkanı ifadeye gitmiş ve sözlerimin arkasındayım demiş. İnsanlar paranın peşinden o kadar hızlı koşuyor ki ahlakın arkadan yetişmesi mümkün değil diyor. Şimdi tabii garip bir denklem var. Mesela Türkiye'nin problemlerinden biri bu mu değil mi tartışması açısından.
Çok yakında yine ne kadar zaman kaldı bilmiyorum. Sanıyorum Eylül'de dava. Yine kurultay davası tartışılır hale gelecek. Kurultay davasına giderken Cemal Canpolat'ın söyledikleri de çok önemli. Cemal Bey'i ben iyi tanıyorum geçmişten. Şimdi aslında hakikaten söylediği şey veciz ve doğru. İnsanlar paranın peşinden o kadar hızlı koşuyor ki ahlakın arkadan yetişmesi mümkün değil. Kesinlikle değil. Ama bu vakada mı acaba ya da sadece bu vakada mı? Türkiye'de para, bir güç kullanma meselesinin hayatın her alanında ne kadar salgın olduğu belli. Fakat şöyle bir karmaşık durum var. Cemal Canpolat ifade verdiği zaman AKP'nin ekmeğini yağ sürüyormuş gibi algılanıyor. Vermediği zaman da başka tablo çıkıyor. Orada da ciddi bir problematikle karşı karşıyayız. Nedir o? Ben size söyleyeyim. Şudur. Hayatın genelinde ilkelere yeterince önem vermezseniz sonucunda siz de terazide yargılanan durumuna dönersiniz. Neyi kastediyorum? Şöyle söyleyeyim. Türkiye'de isterseniz MESAM'da olduğu gibi derneklerin başında olun. İsterseniz sivil örgütlerin başında olun. İsterseniz spor örgütlerin, spor kulüplerinde olun. İsterseniz CHP'de, AKP'de vesairede. AKP'de başkan seçimi hariç bütün yerel seçimlerde aynı şey var. Üç ahbap çavuş ilişkilerinin, öte taraftan para pul ilişkilerinin ne kadar değerli olduğunu, ne kadar belirleyici olduğunu kimse görmezden gelmesin. Adaleti sadece kendiniz mağdur olduğunda isterseniz problem olur. Ben demiyorum ki Cemal Canpolat sadece kendisi mağdur olduğunda adalet istiyor. Ama aması var. Genel olarak sistem bu yönde işlediği için insanlar sistemin dişlileri içerisinde yol alıyorlar ve bu da çok tehlikeli bir hale geliyor. Bunun da altını çizmek isterim.